Birinci anlaşma Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Umman Sultan Umuma mahsus pasaportları vize muafiyeti konusunda ortak açıklama, Türk tarafında Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan, Umman tarafında ise Dışişleri Bakanı Sayın Said Badr bin Hamad El Busaydi tarafından imzalanmıştır.
Gerek var mı? Oluyor değil mi? Oluyor arkadaşlar. Çok geri gitmezlerse.
Üçüncü anlaşma Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı ile Umman Sultanlığı Enformasyon Bakanlığı arasında medya ve iletişim alanında işbirliğine ilişkin mutabakat zaptı, Türk tarafında İletişim Başkanı Sayın Burhanettin Duran, Umman tarafında ise Enformasyon Bakanı Sayın Abdullah bin Nasir Al-Harrasi tarafından imzalanmıştır. Dördüncü anlaşma Türkiye Varlık Fonu ile Umman Yatırım İdaresi arasında stratejik işbirliği sözleşmesi zaptı, Türk tarafında Varlık Fonu Başkanı Sayın Salim Arda Ermut, Umman tarafında ise Umman Yatırım İdaresi Başkanı Sayın Abdüselam bin Muhammed El Murşidi tarafından imzalanmıştır. OYAK ile Ember Limited arasında sermaye katılım anlaşması, Türk tarafında OYAK Genel Müdürü Murat Yalçıntaş, Umman tarafında ise Umman Yatırım İdaresi Başkanı Sayın Abdüselam bin Muhammed El Murşidi tarafından imzalanmıştır. OYAK ile Özbek Umman Yatırım Şirketi arasında sermaye katılım anlaşması, Türk tarafında OYAK Genel Müdürü Murat Yalçıntaş, Umman tarafında ise Umman Yatırım İdaresi Başkanı Sayın Abdüselam bin Muhammed El Murşidi tarafından imzalanmıştır.
سابعا، اتفاقية تعاون بين الشركة العمانية.
OYAK Gıda ve Tarım Holding Anonim Şirketi ile Nitaj Oman Food Investment Holding arasında işbirliği anlaşması, Türk tarafında OYAK Genel Müdürü Murat Yalçıntaş, Umman tarafında Umman Yatırım İdaresi Başkanı Sayın Abdüselam bin Muhammed El Murşidi tarafından imzalanmıştır.
ثامنا، اتفاقية تعاون بين شركة عمان.
Sekizinci anlaşma Innovance Bilgi Teknolojileri Anonim Şirketi ile Umman Telekomünikasyon Şirketi arasında işbirliği anlaşması, Türk tarafında OYAK Genel Müdürü Murat Yalçıntaş, Umman tarafında ise Umman Yatırım İdaresi Başkanı Sayın Abdüselam bin Muhammed El Murşidi tarafından imzalanmıştır.
Dokuzuncu Anlaşma Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Umman Sultanlığı arasında Türkiye Maarif Vakfı'na Eğitim Kurumu inşası ve işletilmesi amacıyla arazi tahsisine ilişkin işbirliği anlaşması, Umman tarafında Umman İskan ve Şehir Bakanı Doktor Halfan bin Said El Şueybi, Türk tarafında ise Türkiye Maarif Vakfı Başkanı Sayın Mahmut Özdil tarafından imzalanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Rekabet Kurulu, Kurumu ile Umman Sultanlığı Ticaret Sanayi ve Yatırım Teşvik Bakanlığı arasında rekabetin korunması ve tekelleşmenin önlenmesi alanlarında mutabakat zaptı, Türk tarafında Ticaret Bakanı Sayın Ömer Bolat, Umman tarafında ise Umman Sanayi Ticaret ve Yatırım Teşvik Bakanı Sayın Kays bin Muhammed Al Yusef tarafından imzalanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Umman Sultanlığı Ticaret Sanayi ve Yatırım Teşvik Bakanlığı arasında sanayi alanında işbirliği mutabakat zaptı, Türk tarafında Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mehmet Fatih Kacır, Umman tarafında ise Umman Sanayi Ticaret ve Sanayi Yatırım Teşvik Bakanı Sayın Kays bin Muhammed Al Yusef tarafından imzalanmıştır. Aynı imzacılar tarafından Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Umman Sultanlığı Yükseköğretim Araştırma ve Yenilik Bakanlığı arasında bilim, teknoloji ve yenilik alanları işbirliği mutabakat zaptı imzalanmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığı ile Umman Sultanlığı Savunma Bakanlığı arasında askeri işbirliği mutabakat muhtırası, Türk tarafında Milli Savunma Bakanı Sayın Yaşar Güler, Umman tarafında ise Savunma Bakanlığı Genel Sekreteri Sayın Muhammed bin Nasır Al-Zaibi tarafından imzalanmıştır. Umman Sultanlığı Enerji ve Maden Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyeti Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı arasında madencilik ve kritik mineraller alanında işbirliği mutabakat zaptı, Türk tarafında Sayın Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Umman tarafında ise Enerji ve Madenler Bakanı Sayın Salim bin Nasser El Aufi tarafından imzalanmıştır. Türk tarafında Aselsan Genel Müdürü Sayın Ahmet Akyol, Umman tarafında ise Sinan Advanced Industries C E O'su Sayın Macid El İnai işbirliği mutabakat zaptını imzalamışlardır.
Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti adına Savunma Sanayi Başkanlığı ile Umman Sultanlığı Savunma Bakanlığı arasında Savunma Sanayi İşbirliğine dair mutabakat zaptı, Türk tarafında Savunma Sanayi Başkanı Sayın Profesör Doktor Halil Görgün tarafından, Umman tarafında ise Savunma Bakanlığı Genel Sekreteri Sayın Muhammed bin Nasır Azari tarafından imzalanmıştır. Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sultan Hazretlerine iki ülke arasında imzalanan anlaşmaların imza törenini teşrif ettikleri için teşekkür ederiz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.